Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Aylin'le Kars vlog çekiyoruz. Evet arkadaşlar, Ani harabelerine geldik şu an. Donuyoruz. Tumay el salla kameralara.
Onun arvadını. Telefonun kimde?
Her şeyi çekiyorum. Bak.
Bu içeride çek.
<laughs>
Kameracı, yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Kralı çek.
Abdülkadir Oyakoy. Evet arkadaşlar, biz tek gelen kişi değiliz. Küçük çocuklar da gelmiş. Arkadaşlar kahvaltımızı yapıyoruz. Malik şu an yiyor. Aylin içiyor.
En sağlıklı içeceğim şey sudur.
Arkadaşlar burada peynirin tarihsel olarak geçmişinden bahsediyorlar. Hadi gidelim.
Oo.
Bakın burası da yapısı. Herkes bana bakıyor. Niye ki? Of of of.
Of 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 of.
Hocam bunlar beklemede şu an hele.
Hocam sen anne hocam salayım.
Geç tamam.
Kars iklimi.
Kars iklimi bu muydu?
Kars coğrafyası. O bu da peynirden daha aslı.
Yala. Hadi bir yala.
Yok. Ben peynir sevmiyorum. O burası da
Evet arkadaşlar, şimdi Malik hemen snap çekip kazları atıyor.
Galiba donmuş.
Galiba ölmüş. Şimdi gidiyoruz. Nereye? İneğe.
Arvadı kadın da. Arvadı kadındı.
Ay Allah kahretsin.
Ya çok kötü. Bana bir gözünü göstersene nenemin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum gerçekten korktum oğlum.
Gerçek değil. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Nereye? Şu taraftan hızlı olalım.
Üretimde mikrolaşmayan rolü.
Ay babam burada.
Baba.
Ay. Evet arkadaşlar, burada süt yapıyorlar.
yoktur Kel yok ki Rıza'yı gösterelim.
Arkadaşlar, bu tel gibi bak keskin, bunlar tel. Bunlarla olgunlaşmamış peyniri sürekli kesiyorlar. Tamam mı burada? Sonrasında
Bunlar fazla gerçek. Sen çek, sen vlog çekiyorsun. Ben konuşuyorum.
Hocam Tülle süzüyorlar.
Ben kameraman mıyım? Paramı istiyorum.
Şimdi gel.
Zaten anlatıyor aşağıdaki
Benim babam.
Hocam aslında babasıymış.
Babam.
Öyleymiş tamam.
Ersun kendi yaptılar.
İlerliyoruz. Burada ne var bakalım. Burada da dedem. Babam yapıyor, dedem süzüyor.
Oğlum bu adam kime benziyor? Birisine benziyor ama neyse.
İşte böyle ilerleyelim.
İşte burada. Evet değil mi? Aynısını dedim. Aynısını dedim. Birisine benziyor.
Orhan enişte nasıl?
Gel gel Aylin. Beni takip et. Şimdi burada
Arkadaşlar dinlen beni.
dede
Bakın peynirlere Iğdır'da şoran diyorlar ya, tülle yatırıyorlar burada.
Wow, oh my god.
Sonra dinlendiriyorlar.
Biz arkadaşlar bu kadar da bak inekler, koyunlar. Burada da nenem çalışıyor. Burada da dedem inekleri otlatıyor.
Orada ne işin var?
Hocam onlara kaldım. Üstüne fare geldi diye korkuyorum.
Ay benim midem bulanmış. Arkadaşlar burası da böyle.
Hadi buradan bakın size.
Arkadaşlar burada da peynir var.
Çok küçüksün, seni yerim yer. He yersin aynı.
Ömrem ki Aslı. Beni zorluyor. Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas Cephesi yani Turancılık politikasını yaymak için burada İranlılar, Ermeniler...
Burada kanlı tabanca, kanlı tabya.
Yani orada burada savaş yapılmıştı.
Kafkas Cephesi'nde
Hadi yeter.
Arkadaşlar girdik. Şimdi geziyoruz.
Buradan gençler gel.
Hiçbir şey de yok. Hadi gel.
Deriden yapılmış ayakkabılar arkadaşlar. Bir sürü var.
Büyük büyük dedelerimizin.
Büyük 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 dedelerimizin. Aa, aynen.
Ay, yanlış anladım. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nda maddi durumu iyi olmadığı için Osmanlı'nın böyle ayakkabılar giymiş askerlerimiz.
En azından varmış.
Allah ayaklarına zaval vermesin. Amin. Arkadaşlar gelin. Burası da madalyalar. Kars'ta madalya verilmiş. Altın, bakır, gümüş. Altının gramı 35, bakırın 21 gram, gümüşün de 24 gram, evet.
İlerleyelim.
Mali fotoğrafını çeksen.
Bu da büyük babam.
Evet. Arkadaşlar burada da şey var. Kafkas cephesinde yaralanan askerlerin reviri, yani burada tedavileri yapılıyormuş. Yazdı.
İçeride ameliyat yapılıyor içeride.
Arkadaşlar burada ameliyathane. Ameliyat. Çık. İşler o yere bak ya. Kuşun giren yerlerinden kuşunu çıkarırlar. Ha bak oğlum ya, kemiği memiği kırılır.
Evet.
Ha bak orada da alkol var.
Uyuştu.
Getirin çek.
Çekiyorum böyle. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da yardım etmiyor. Vatan haini izliyor sadece.
Mal o hem en çok şeyi o yapır.
Ha tamam.
He?
Ne yapıyor?
Bak evet yapıyor. Gerçek resimlerinden biri o zaman da çekilmiş resim.
Gençler bir müsaade ederseniz size ben. Müsaade edersiniz.
Bakın bu benim dedemdi. En büyük şeyleri yapan benim dedemdi.
Bu da benim dedem.
Bu da benim dedem.
Canım dedem.
Muharrem.
<laughs> Arkadaşlar Malik'le ilerliyoruz.
Ha burası da Sarıkamış şehitleri diyorlar ya. O birinci dünyada olmuş arkadaşlar. Bu da onu resim ediyor. Yani bunları kar gibi sanın. Buraya basılmıyor mu Aslı?
Basılıyor.
Ha. Şeyde mesela bak Sarıkamış'ı göstermiş gibi bir şeyler yapmışlar. Sarıkamış'ta binlerce şehit vermişiz. Bunu unutmayın hiçbir zaman.
Bakın bu karlı karlı yollarda hepimiz gezip öldük.
Sarıkamış, Sarıkamış içinde vurdular beni.
He.
Oy, vurdular.
Gençlik.
Hak ettim. Hak ettim.
Evet.
Vallahi yoruldum.
Burası bizim yatakhanemiz. Ama yatak yok.
Ha bu da giz dolaşır. Giz tavuğu. Evet arkadaşlar. <laughs> Burada askerlerimizin yattığı yerler. Görmüşsünüz dedem odana. Ha odana.
O da ana.
Bu da benim babam.
Bu da şey gazi askerimiz.
Nasıl başka pati görebiliriz diye.
Ay, ben dedem kaç şeydir bir sen şey deyirəm.
Ayakkabılarına bak.
Boş ver. Ben generalin kılıcıymış. General ismini okuyamıram.
Mali sen çekmeyeceğim. Sen anlat bir videoyu çekim göster. Şey bak sen çekmeyeceksin. Nereye doğru tutun bu?
Tam ver ben çekeyim.
Tamam anlat abi yandan da.
Tamam. Arkadaşlar burada general şey ismini bilmirəm kılıcıymış.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Komandonun kıyafeti.
Ay, tam çekirəm.
Bu da aynı generalin abi. Evet arkadaşlar, bu da Kazım Karabekir'in Birinci Dünya Savaşı'nda Kars'a geldiği gerçek vagon. Yani önceden farklı rengi varmış da boyamışlar. Bu yapay. Ha, Kazım Karabekir de burası.
Anlatıyor hocam.
Biraz abartayım.
Evet arkadaşlar, şimdi Kars Müzesi'ne geldik ve Malik bize her şeyi anlatacak. Hadi gidelim.
Bu da burada da Kars'ta yapılan arkeolojik kazıların bulunduğu bir müze.
Evet.
Evet arkadaşlar, buradaki en özel sergi yeri. Bunlar hani tüfeklerin ucunda kılıçlar vardı ya. Onlardan korunmak için kalkanlar. Bu da askerlerin galiba üstlerine taktıkları metaller. Bunlar da yemek işte yemek şeyleri falan.
Evet.
Öyle. Mesela bak tarihini görüyor musun? Maşallah.
Nazar değmez inşallah.
Heh, gel. Bunda eskiden buğdayları ezerek un yapıyorlarmış. Onu da ekmek. Bunlar da onlardan kalma işte şeyler. Mesela bunlar kazanlar ateşin üstüne koyup şeyler yapmak için. Bu da kilden yine şey. Neydi ismi?
Evet, buralar full aynı. Bakın.
Aynı. Burada da fotoğrafı var. Eski Tunç zamandan kalma, milattan önce yani 3000'den 2000 5000 yıllık tarih.
Evet.
Bunların tarihini bulmak için de kimyayı kullanıyorlar. Bu bilgiyi de vereyim. Bu da o gösterdiğimin aynısı, daha büyüğü. Öyle. Bak mesela bu da 3000, bu da 5000 yıllık bir tane küp. Ha, bu da öyle. Mesela bak koç başlı su şişesi. Bu da koyun başlı.
Evet.
Gel bakalım. Bunlar Iğdır'da da var. Karakoyun mezarları. Böyle. Bu neymiş? Osmanlı kitabesi. Dünyanın en büyük şahı. Ottoman. Ha, o Osmanlı demek Ottoman. Onu da değil. <laughs> Bu da Selçuklu döneminin mitolojik nerede?
Bir şey olmaz değil mi? Yukarıya çıkalım.
Tasvir. Yazı falan ne yazır bilmiyorum ama.
Arkadaşlar.
Hocam durun, biz orayı görmedik.
Çıkıyoruz.
Ha, bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bak ama burada şey yazıyor, kronoloji. Bu tarih, bu da Anadolu, bu da Mezopotamya. Mezopotamya'da
Evet, buraları geçiyoruz, aynı yerler.
yazı falan da bulunuptu. Ha. Oo arkadaşlar, bu da ne?
Buraya bakalım.
<laughs>
Ne bu Malik?
Ha bu. İğneler bak, eski iğneler arkadaşlar. Bunlar da eski bileklikler.
Birisini bana hediye etseler.
Aa yok. Bu okucular. Okucuları nerede? Orada okucuları yazar. Bu nedir? Taştan yapılmış ağırşak ve yün eğirme taşları. Yün mün bir şey değil ama anlamadım.
Düğme diyelim Malik, onlar düğme gibi.
Ha.
Evet.
Gel.
Gel buraya.
Oo bak bu kesin büyük ihtimal şeyden kalktı ha. Ermenilerden. Hristiyanlara ait şeyler bunlar arkadaşlara bak. Hac. Vay anasını. Orayı da çek. Bak. Aa, arkadaşlar.
Çan.
Bu da kiliseden kalma çan. Görsün sesini. Oha hele gel bak. Arkadaşlar eskiden buğdayları saklamak için yapılan şey işte o.
Dokunmak yasak onlara.
Evet tamam.
Malik o taraftakiler hepsi benzer şey, şurayı anlat.
Ha gel bak bunlar da aynıdır. Aa bunlar neymiş bak?
Bileklik.
Bileklikmiş. Bu bizim Ali Hoca'nın taktığı şey değil o.
Malik da vardı. Malik bu yüzükleri de göster.
Kaldırmışlar.
Ne?
Yüzükleri.
Evet arkadaşlar bunlar da yüzükmüş. Bak gramı da yazmış.
Zaten Malik'in bunlar 500 saat
Evet böyle.
Nasıl? Of. O bu nedir? Oo bu bende olan var ya.
Demir kama.
Bak bu da nereymiş? Poşnak Bakü
Bakü'deymiş.
üzerinde Kars Selim. İşte öyle. Aa, arkadaşlar bu nedir bilirsiniz?
Ayrı.
Bunda önceden şey yapılarmış.
İşlemiş.
Hem evet ayran hem de yoğurt mordu böyle.
Son yani gibi.
Bir de normal yemeği de böyle çevirerek pişirmiyorlar mı?
Evet. Yok o değil. Ama asıl kullanma amacı bunlarda Osmanlı'da, Selçuklu'da kadınlarımızın bellerine taktıkları gümüş
Ha, yeni geldi var.
Kemerler.
kemerler. Bunlara hançerlerini de saplıyorlarmış. Yani dursun diye.
Evet.
Aa, bunlardan
Halılar.
işte Aşık Veysel'le biliyorsunuz ki Kars'tan gelme. Onun sazı falan. Onun sazı değil yani. Kars'ın öyle bir özelliği oluyor. İsmini duyurmuş. Bunlar galiba yeni. 19. yüzyıl.
Tam lamba da ondan.
Hocam bir müsaade eder misiniz? Video çekiyorum da. Aa, bunlar da mesela bu gaz lambası arkadaşlar.
Evet. Bunda bir Ozan Eykar diye birisi çizmiş.
Boş ver gerek yok.
Evet. Bakalım.
Ha bunlar da pusula, saat.
Pusula değilmiş, saatmiş. Bakın. Onlar ne acaba? Savaş teknelerinde işlemeli gümüş sigara. Oo, sigaralar lan.
Elektronik sigara.
Oha.
Bu da nargile şey değil mi?
Aa, nargile bak, en eski nargileler.
Eski nargile takımından bilgi alalım, hangisi de?
Gel burada.
Sen anlat.
Sen anlat lan. Burada nargile var lan. Aa, bu da at eğri. Atlara eskiden bunlardan binirlermiş. Şu anda aynı ama daha küçüğüdü.
Anlatırsa hala da açmamış.
O da eski nargile Tunay.
En eski dünyanın eski nargile takımı.
En eskisi değil. Öyle.
Bu da kadınlarımızın kafalarına taktığı şeyler.
Bak.
Kadınlarımızın kıyafetleri.
Osmanlı'da ya da Selçuklu'da kes ulan.
Malik bak. Kadınların ayakları ne kadar küçükmüş.
Oha, nice küçüklermiş.
Görüyor musunuz?
Kadınlarımızın giyindiği kıyafetler. Hocam durun.
Böyle.
Böyle burada erkeklerin Kafkas oynama şeyleri. Geç burayı boş ver. Ha, burada böyle bunlar da taş şeyde buğdayları öğütüyorlar. Ha, orada aynıydı arkadaşlar. Bu da bebek şeyleri.
Nenni.
Çeyiz sandıklarıymış.
Evet.
Bebek değilmiş. Ben salıncak sandık.
Malik silahlar falan var. Onları tanıtsana. Gel silahları anlat. Silahlar var.
Bak hadi. İşte hani silahlar?
Burada.
Boş çık. Bunlar boştu. Uf, arkadaşlar. Bunlar ne zamandan kalmadı? İşte gümüşmüş. Tarihlerini yazmıyorlar. Neden kaldıklarını.
17. yüzyıl.
Hesabı. Ha, 17. yüzyıldan kalma tüfekler. Bunlar su şeyleri falan. 17. yüzyıldansa Osmanlı'nındır. Ya da şeyler Ermenilerin. Bu da 19. yüzyıldan kalma kılıç ve tüfekler. Vay anası. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şu an Kars Kalesi'ne geldik. Şimdi birazdan oraya tırmanacağız. Evet, şu an çıkıyoruz.
Aslı çek Aslı. Arkadaşlar. Nefes nefese kaldı. Bu ne?
Ya biz yürüyemeyiz.
Aslı gel, terleyeceğim sen.
Tamam, yemin et. Galiba çıkmaktan öldük. Of.
Aslı, Malik top attı, ben de topun önünde duruyorum.
Çıkarken çıkamadık, inerken de hızımızı alamıyoruz. Of.
Yavaş yavaş abi hayran.
Hele el sallayın hepiniz. Memnun musunuz Musa Tur'dan?
Evet. %100.
Alkış. Bravo.
İzin, izin.
Yıkıldığı için 1719 yılında yeniden yapılmış.
Uzak yedi.
Telefonum düşse ağlarım. Olsun arkadaşlar, burası da aşıklar.
Evet arkadaşlar, yemeğe geldik şu an. Burada da Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma yine tüfek buldu. <laughs> Ya bu nasıl bir şeydi? Bu şey nasıl bir şeydi? Biraz da Iğdır'a verin de yani. İsyan çıkarın, millete bıçaklıyor.
Kulaklık nerede?
Ulan araba oynuyor oğlum.
Çok kırmızı oldu.